Irak Türkmen Cephesi'ne bağlı denetim dairesinden bir heyet Kifri ilçesini ziyaret etti. Heyetin ilk durağı Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı oldu. Burada il başkanlığının faaliyetleri, sıkıntı ve ihtiyaçlarına kulak verildi.
Daire daire dolandık, işlerine baktık, faaliyetlerine baktık, neşatlarını gördük. Allah muvaffak etsin özlerin, öz mıntıkalarına göre her hancada bazı engeller var ögülerinde ama ona karşı da hepsi gönüllü çalışırlar ve iyi bir <clears throat> cühd sarf edirler. Çok beğendik çalışmalarını, Allah muvaffak etsin özlerini. Yani o mıntıkada eğer kültür nahiyesinden, eğer her alanda yani çalışmaları durmayıptı.
İl Başkanı Sezgin Beyat da heyetin ziyaretini memnuniyetle karşıladı.
Kerkük'ten Genel Başkanlığı Denetim Komisyonumuz ziyaret etti. Tabii ki çok önemli bir ziyaretti. Biz burada Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı ve bütün kurumlarımızı ziyaret ettik. Irak Türkmen Cephesi olarak idari işlemlerimizi, gelecekte yapılacak faaliyetleri konuştuk. Seçimle ilgili hazırlıklarımızı konuştuk. Çok teşekkür ederiz. Tabii ki biz Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı olarak seçim için ve bütün çalışmalar için bütün kurumlarımız tek elle bir aileyle çalışmaktayız ve gelecekte seçimle ilgili bütün konuları konuştuk.
Heyet daha sonra Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği'ni ziyaret etti. Ziyarette gençlere yönelik faaliyetlere ışık tutuldu. Türkmen Kültür Merkezi de heyetin ziyaret ettiği makamlardan biri oldu. Burada merkezin çalışmalarına ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Denetim Kurulu Kadın Teşkilatı'nı da ziyaret ederek Türkmen kadınlarına yönelik faaliyetleri ele aldı.